Ama sabit.
Katlandığı zaman diyorsun değil mi abi?
Evet. Eli.
Yok, katlanmıyor vidalar.
Ama yasak o, haberiniz olsun.
Ya şöyle, aynen aldığımda böyleydi.
Siz onu sabitlemişsiniz öyle.
Yok.
Ama yasak o. Motorun.
Ben ekstra vida attım ki fark edin diye.
Tamam. Yasak ama o.
Biliyorum biliyorum.
Onu değiştirmenizi tavsiye ederim.
Yok ki.
Kuyruk mu yok?
Japonya'dan gelmesi gerekiyor.
O zaman sipariş geç efendim.
Hatta gördünüz mü, ekstra vida attım ben şuraya.
Yok, ben gördüm sabitlemişsin ama genel olarak katlanır plakalık yasak.
Evet. Bi- biliyorum biliyorum. Sebebini de biliyorum, çok iyi biliyorum.
Normal kuyruklu olacak.
Evet.
Aşağıda olacak plaka.
Hatta bunda plaka aydınlatması da yoktu. Onu da sonradan taktırdım.
Sen yine temin etmeye çalış ama onu.
İkinci el araştırıyorum da düşmedi.
Çıkmacılar çıkmadan falan bak öyle.
Aynen.
Yani zaten şu abi görüyorsun değil mi?
Evet, evet.
Okey mi? Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Aydın abicim iyi yolculuklar. Kimlik numaranı rica etsem.
Kolay gelsin. Gidene kadar iki oldu bu. Kaç tane daha? <laughs>
Deseydin gönderirdim, bekletmez.
Yok, sıkıntı yok. Sen görevini yap.
Yolun açık olsun Allah.
Sağ ol. Hadi kolay gelsin sana.